Ümit Bey, Plast Eurasia Fuarı 33. kez kapılarını açtı. Sizler de Alor olarak fuarda yerinizi aldınız. Öncelikle firma detaylarından bizlere bahseder misiniz?
Bizler 44 yıllık bir firmayız. Alor olarak ilk defa katılıyoruz bu fuara ama 33 senedir Enformak olarak bu fuardayız. Kovan vida üretimi yapıyoruz. Çin'den kovan vida getiriyoruz. Çin ofisimiz var. Çin'deki ofisimiz aktif olarak tedariğini sağlamış olduğumuz kovan vidacıları gezerek kalite onayından geçirdikten sonra Türkiye sevkiyatı gerçekleşiyor. Aynı zamanda bizim Almanya'da da bir depomuz bulunuyor. Frankfurt'ta. Burada da bütün dünyaya global olarak stoktan kovan vida teslimatı sağlıyoruz. Enformak olarak kovan vidaları kendi bünyemizde üretiyoruz. Alor olarak da kovan vidaları Çin'de ürettirip Türkiye pazarına satışını sunuyoruz.
Peki fuarla ilgili neler söylemek istersiniz? Beklentileriniz neler?
PlastEurasıa Fuarı büyük bir fuar zaten. Türkiye pazarına hakim bir fuar. Herkese güzel fuarlar diliyorum. Umarım gayet güzel geçer, başarılı, hayırlı işlerimiz olur.